Arkadaşlar merhaba.
Canım.
Şimdi amcamızgildeyiz. Esma söyle bakayım, biz neredeyiz şimdi? Söyle.
Annemiz gildeyiz ve e, hı hı, burada değil.
Burdur'dayız.
Bu kiraz ağacı değil mi?
Evet arkadaşlar, şu an
Kiraz ağacının her yerinde <laughs> arı sesi geliyor.
o kadar güzel ki ağacın her tarafında şu an arılar işliyorlar. Polenler ayaklarında şu an görebiliyorum. Sabah sabah bile olsa bakın şunu görebiliyor musunuz?
Atmaya çalışmak.
Bakın. Şu arının ayaklarında polenler var arkadaşlar.
Hadi.
Daha net çekmeye çalışıyorum. Bakın gördünüz mü?
Evet. Evet.
Çalışkan arılar.
Canlı görmek çok daha iyi.
Bayram günü bile çalışan arılar.
Keşke siz de canlı görebilseniz.
Polenleri o kadar güzel görebiliyoruz ki iki ayağında polenlerini tutuyor arkadaşlar arılar şu an. Binlerce arı bayram, yaz, kış demeden çalışıyor. Ay maşallah, şu arının ayaklarındaki polenlerin büyüklüğüne bak. Hay maşallah. Allah güç kuvvet versin bizler için çalışan arılar. Maşallah maşallah. Kiraz ağacını da bu kadar güzel <laughs> görmemiştim uzun zamandır. Arkadaşlar görebiliyorsanız ta şu biraz ileride Burdur Gölü var. Suyu tabii çekilmek üzere.
Anne papatyalara bak.
Gel biraz da papatyalara doğru gidelim.
Sevdim sevmedim yapayım mı?
Evet, Burdur'un arkadaşlar şöyle bir traktörünü de gösterelim gelmişken. Burdur'dayız ama köy gibi bir yer burası. Papatyalar da ne kadar çok. Bak o tavuğun yumurtası da ne güzel olur Esma.
Anne sevdim çıktı.
Hı hı.
Oo anne gelsene. Bak. Salyangoz kabuğunun büyüklüğüne bak.
Gerçekten öyle. Onu öbür türlü ters çevir ki salyangoz daha kolay girip çıkabilsin annem.
Şöyle.
Hı hı.
Şunun büyüklüğüne bak ya.
Aferin anneciğim. Ay bir yer.
Galiba bir tane salyangoza bastı.
İnşallah basmamışımdır.
Harbiden de basmışsın. Şaka yok yani.
Annem şurada da semralar var bak.
Bakın.
Hala. Köyün sesi de ayrı güzel oluyor değil mi?
Her yerde papatya. Papatya gibi hissediyor. Ben de böyle büyük bir papatya olarak düşünün.
Arkadaşlarına göster bak Burdur Gölü'nü Esma.
Evet.
Gölü görebiliyor musun?
Hı hı.
Ses de çok güzel. Arıların sesi, kuşların sesi.
Bak. Anne sana bir papatya vereceğim.
Ver anneciğim. Dur dikkat edelim, ezmeden geçelim salyangozları falan.
Ah. Anne.
Heh, gel.
Anneciğim.
Tamam gel annişko.
Uy. Düz. Dere tepe düz gittik. Ebe bebe düz gittik.
İnşallah buralarda şey yoktur. Bak çalışan insanlar, çalışkan insanların hali bir başka olur.
Anne bak.
Bak
Papatya.
canım kızım, canım anneciğim.
Bunu sevdim sevmedim yapalım olur mu?
Olur olur.
Yaprağı çokmuş.
Bak bir yerde de kumrunun sesini duyuyorsun.
Evet.
Orada tavuklar çalışıyorlar. Kuşların sesi de harika.